Pro Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Edgar ile baş alaşağı, baş aşağı hesaplaşmada beş seviyede geçmeye çalışacağız. Sizler de kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hız kesmeden, sizi hiç yormadan videomuzu geçiyoruz. Ama geçmeden önce buradan sizlerle birlikte paket açalım. Sizin şansınıza şunun çıkmasını istiyorum mesela. Ne çıkabilir? Hmm, bu olabilir, bal. Bul bul bal ne? Bu çıkarsa çok güzel olur. Bak, açıyorum, açtım. Sizlerle birlikte. Meeple. Hadi bakalım. Geliyor mu? Gelmedi. Bunlardan hiçbir şey çıkmıyor zaten. Evet, amacımıza şaşmayalım, başlıyoruz. Aşama bir görüyorsunuz. Hiç oynamadım. Görevleri bile, günlük görevleri bile hiç yapmadım sizin için. Bu yüzden sizler de like atın, abone olun arkadaşlar, abone olun. Yorum yapın, abone olun. Bildirimleri açın, her şeyi yapın. Hı, bu daha iyi ya. Süper dolumda bir dolum daha ekliyor. Şunu bir alalım biz. Altı. Hmm, hayır, hayır, hayır. Bir yanlışlık var. <laughs> Hayır. Yapamadık. Bu yüzden de bitiyorum videoyu. <laughs> Bitiriyorum videoyu. Görüşmek üzere. <laughs> Şaka şaka. Bununla yapmayalım da bununla yapalım ya. Bu iyi. Gününüz nasıl geçiyor arkadaşlar? Benim çok kötü geçiyor. Tatil olmasına rağmen kötü geçiyor. Yine like atın arkadaşlar size diyorum. Ama siz atmıyorsunuz. Yani ab- abonem bile hiç iyi değil yani. Şunu yapsak acaba? Hep hasar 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 yapsak çok mu güçlü oluruz? Bakalım. Videoda çok sesli konuşmuyorum bu videolarda, bazı videolarda. Hı, aldık bunu. Hep hasar şeyini kullanacağım arkadaşlar. Amacımız bu olsun. Bu, bu oyunda bu amacımız olsun. Hep hasar şeyini bu şey yapma. Olmazsa şey yaparız. Uf. Gene olmadı.
Bir altıncı sıradayız, bir beşinci sıradayız. Bu nasıl iş? Bakalım şurada ne var? Aslında koruma, bunda can olsa daha mantıklı olur. Yani sizler de hangi karakteri seviyorsunuz aşağıya yazın arkadaşlar. Önceki videomu izliyorsunuz ama hiç şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Like atmıyorsunuz. yedi like'da kaldı arkadaşlar öbür videom. Bak ama izlenme şeyi de kötü. yüz seksen falan izlenme alıyor. yüz seksen. Bakayım. Bekleme süresi, aksesuar bekleme süresi. Direkt şey. Hı, öldürdük bunu. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Şunu bir alalım. Yey, hi, hi, hi. Çok iyi. Bu videonun bu dakikasına kadar izliyorsanız bir kod vereceğim. Onu şeye yazın arkadaşlar. Yorumlara. Search. Çünkü Search'ü öldürdük orada. Şey bastı. Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Doldur, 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 doldur. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu alırsak. Alamaz. Alamayız, alamayız. Sakın deneme. Sakın deneme. <laughs> Kaçma, kovalama. Tövbe tövbe. Kaçma, kovalama. <laughs> Dilime dolandı ya. Bu ne? Bununla saldırı geçecek. Ben bunları izliyorum arkadaşlar. Hiç şey yapmıyorum. Şu ultisini kullansa ben bir cet de can. Aa. Ben böyle bir şeyimi ananı. Şunun özel ultisi var. Hoppa, ne oldu lan? Ne oldu lan? Ben seni bir oynatayım da gör. <laughs> Seni oynatayım da gör. <laughs> Ay hiç sevmiyorum şunu ya. Bu niye böyle şey yaptı? Arkadaşım sen beni öldüremezsin. Evet, birinci aşamayı bitirdik. Güzel. Mükemmel. Açalım, açalım, açalım. Destansı hiçbir şey gelmedi.
Çok güzel. Hiçbir şey gelmemesi mükemmel değil ama güzel. Bir sonraki videomda da aşamalıda elmas olmaya çalışacağım. O video için kaç istesem yüz like. Bu videoya yüz like gelirse öbür videoya yani çekerim isterseniz. Hmm, bu. Kardeşim seç işte. Hemen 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 gitmemiz lazım. Şuraya alalım. Biraz dondu. Hadi. Lütfen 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 lütfen. Hayır. Ben niye bu kadar kötü bir şey yaptım? Baştan başlıyoruz. Her şey baştan. Bunda bu güzel ya. Devam edelim. Arkadaşlar Minecraft videolarını seviyorsunuz galiba. Yani diğer videolardan daha çok like gelmiş. yedi tane like. Mükemmel. Yani daha çok like gelmiş. Aksesuar bekleme süresi. Bir tane daha yapayım. Acaba hızlı seçsek hepsinde de. Bunun taktiği de bir değişik lan. Hepsinde de hızlı seçsem mesela. Sakın deneme. <laughs> Kaçma. Gel gel sen. Gel gel. Lan seni var ya ben. Burada ultiyi bassaydı eğer. Gel gel atla sen bana bir. Uf, çok iyi kaçtım. Lan git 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 git. Lütfen lütfen git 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 git. Ho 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 ho. otuz altı canla. Son anda kaçtık. Yoksa Crow mu var? Yok. Byron. Byron'muş ananı. Sen orada mısın? <sighs> Elhamdülillah. Elhamdülillah. Çok çok güzel oynuyorsun. Bu uzun sürecek galiba bu video. Sizlerden yine like istiyorum arkadaşlar. Çok bir şey istemiyorum, şuradan bir like, abone bir de. Abone olun çünkü benim abonem çok az. yirmi aboneyle bir şey olmaz. Ya izliyorsunuz bari abone olun arkadaşlar vallahi. Yani. Bu Üf.
Uf, çok çok iyi, çok iyi. Son anda. Son anda Muslera. Muslera'yı sevmiyorum. Ben Ronaldo'cuyum. Muslera zaten üf, iyice kafa gidiyor bende. Neyse. Devam edelim. Muslera zaten Galatasaray'da. Evet, şimdi seni alalım. Sen gitsene ya. Şu ayısını çağırıyor ya. Manyak herif. Herif değil ki zaten. O da. Kızmız bir şey. Bir sonraki hareketini asla belli etme. <laughs> Şey geldi. Fake'e geldi. Fake. Uf, son anda, son anda, son anda, son anda, son anda. Gel lan gel. Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi savunduk. Sanki kaleyi savunmuş gibi ne diyorsam. Bu aralar biraz manyağım. Gel gel. Seni ben böyle... Eee ne oldu, geleceğim sandın değil mi? Seni çakal bir de özel gücünü kullandı. Olmaz. Git git git. Git git git. Oo. O neydi? O ne yapıyordu o? Ya benim ölmemi izledi ya. Resmen. Olsun, ikinci olduk. O da iyi. Birinci aşamaya geçtik. Güzel. Sırada ikinci aşama var. Bundan sonra yanmamayı yeğliyorum. İnşallah yanmam. Arkadaşlar, yorumlarda eğer yani şu abone ol falan filan dememi istemiyorsanız yazın yani. Ya bazen sıkıcı oluyor, istemiyorlar. Yani istemiyorsanız yani yazabilirsiniz. Ya ben ünlü olmak istiyorum. Ünlü değil de yani YouTuber olmak istiyorum. Güzel bir YouTuber da. Yani çok destek olunmuyor yani gördüğüm kadarıyla.
Ya gitsene ya sen. Tamam, bunu seçelim. Bunu seçelim. Arkadaşlar, dediğim gibi ben de bayağı abonesi olan birileri olmak istiyorum yani. Milletin videosuna bakıyorum. İzlenme sayısı dört yüz bin. Bana bakıyorum. Hiç iyi değil. Biraz arkadaşlık isteyeyim. Ha, arkadaş oldu. Hmm. İşte. Arkadaşlar. Bunu alacağım. Sizlerden abone istiyorum. Yani istemiyorsanız atmayın yani. Baksanıza ya. Hı. Sınırsız kalkan elde, sınırsız kalkan elde edebilir miyiz? Acaba? Geceleri ben gezerim, gezerim, ben gezerim. Oo. Şuna bir hasar versek. Eh, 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 eh.
Kalkan. Deneyelim. Bu etkinliği sevdiniz mi arkadaşlar? Arkadaşlar her bir kişi izliyor ya. Yani bir kişi bile lütfen abone olsun veya abone olmasını istemiyorum, like atsın yani. Yani abone değil de like de olabilir. Like atın arkadaşlar. Abone gerekmez. Yani istemiyorsanız atmayın yani. Hı hı, anam. Yanlış bastık. Hmm. Ne kadar şanssız bir YouTuber'ım. Hiç kimse benim kanalıma hiç kimse abone olmuyor ya. Böyle nasıl gelişeceğim acaba, çok merak ediyorum. Hmm. Hmm. Neyse. Bazıları like atıyor. Onlardan teşekkürler. Ben bunun Lili çok yani güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel. Mükemmel, git lütfen git. Şimdi şuna bastık. Evet, birinci aşamaya geçtik arkadaşlar. Sıra ikide. Bunda bile ender çıkıyor ya. Karakter bile çıkmıyor artık. Onu o kadar şey yapmışlar bana. Takmışlar. YouTube bile benim şeyleri hiç çıkarmıyor.
Yani yorumlarla bile dertleşemiyorum. Evet. Yorumlarla bile dertleşemiyorum işte. Kimse yorum da yapmıyor, like da atmıyor. Süperi dolur hareket hızı. Süper dolum hızı. Bayağı hızlandırsak. Hı. Oldu. Öldürdük. Ya bu, bu mantıksız olmuş ananı. Kaçma kovalam anam. Git. Arkadaşlar. Bölümde başarısız olduk. Her zaman başarısız olduğum gibi. Neyse. Sizler de kanala like atmayı, son bir kere daha şunu açayım da. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Açtık. Örnek. Sizler de kanala like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.